Selamünaleyküm dostlar. Yani güvercin beslemek güzel, iyi, hoş. Hepimiz besliyoruz. Ama işte yani bu temizlik de olmasaydı iyiydi. Bu birçok şeyin dışarıdan görünmediği gibi oluşunun aslında görüntüsü. Birçok kişi güvercin besleyenleri böyle işte güvercinin önüne oturuyor, yem atıyor, keyfine bakıyor. Keyifçi diye algılayan insanlar da var. Ama güvercin beslemenin böyle yanları da var. Kümes bayağı bir kirlenmişti. Şimdi kümesi Allah'ın izniyle pırıl pırıl yapacağız. Nereden bakarsak bir günümüzü komple ayırmamız gerekiyor. Şu an görüyorsunuz böyle. Hiç hoş bir manzara yok ama işte mesele şu ki bittikten sonraki o görüntü, o temizlikteki o kuşların o temiz yuvadaki duruşu her şeye değiyor. Şu an bunu izleyenler belki diyecekler bu pislik ne vesaire ama video bitimine doğru yuvanın temiz halini, kuşları görünce diyecekler ki hakikaten değiyor yani. Şunları da komple temizleyeceğiz. Onun dışında ızgaralıklarımızı komple temizliyoruz. Kasaları falan komple temizliyoruz. Kasaların bir kısmını belki eksiltebilirim çünkü kuş sayısı azaldı. Kuş sayısı azaldığı için de normalde şunlar buradaydı. Şu taşların üstünde de tavana kadar kasalar vardı böyle göz göz. Belki yuvanın hafiften bir şeklini değiştirme gibi bir yönteme de gidebilirim yani. Çünkü kuş sayısı çok azaldı. Azalttım. Yuvayı da ona göre biraz daha hafifletebilirim. En azından ileride temizlemesi vesaire de rahat olur. Şimdi kümesin pisliğini boşalttık. Yani nispeten o iç bunaltan o pis görüntü kayboldu ama daha hala duvarlar falan kirli. Onları da bir güzel temizledikten sonra kümes daha güzel görünecek yani böyle. Daha temiz, daha bakınca en azından içini daraltmayacak bir hale gelecek. Şimdi duvarları falan temizleyip yerleştirmeye geçeceğiz. Tabi bir yandan malzemeleri de temizleyeceğiz. Kasaları işte ızgaraları falan da yıkayacağız, temizleyeceğiz. Ben bu şeyde sirkeli su kullanacağım. Özellikle yani sirkeli su hem ilaçlama açısından, hem bitler açısından, hem böcek açısından, hem de temizlik açısından bence kümes için en uygunu, en ideali sirkeli sudur.
Evet, şimdi kümesi sildik, temizledik. Yani çok tahmin ettiğimden çok çok zamanımı aldı ve aşırı yordu. Hala da tam temizlenmedi ama yine iyidir. En azından mikrobu vesairesi komple öldü. Dezenfekte edildi. 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi laylon sereceğim. Ben dibine gazete kağıdı seriyordum. Şimdi yapışmasın diye ızgaradan düşenler. Ama gazete çok parçalanıyor, hiçbir işe yaramıyor. O yüzden laylon daha pratik olacağını düşünüyorum. Laylon sereceğim dibine böyle komple. Yine yarın bu şekil böyle genel bir temizlik yapmak istediğim zaman en azından komple böyle laylonun torba gibi topla, at dışarı, kafan kulağın rahat. Daha pratik olacağını düşünüyorum. Sonuçlarını göreceğiz. Kümesi bitirdik. Biraz şeyde değişiklik yaptığımız için şu an bana çok garip geliyor. Sanki olmamış gibi geliyor ama bilmiyorum böyle. Düzenini değiştirdik, dizilişini falan değiştirdiğimiz için kümesin. Yani yumurtalar vardı. Bir tane, iki tane yumurta vardı. Yumurta büyük ihtimalle oturmayacak üstüne. Ama yavrulara bakarlar diye düşünüyorum. Bir iki tane yavru vardı. Onları da şimdi alt yerlere yerleştirdik. Zaten 3 çift kuşumuz var. Bir tanesi şu an kayıp. Büyük ihtimalle içeri almaya çalışırken kalktı, karşı çatıya falan gitti. Sabah geleceğini düşünüyorum da kayıp olmuş da olabilir yani. Alışkın buraya yani, buranın kuşu. Şimdi uzun bir süre daha kümese bakmayacağım için bol bol su yem doldurdum. Hani kalsın daha böyle uzun bir süre kendi kendine idare etmeleri için o şekil kümesi ayarladım. Yani bir 4 yıl burada olmayacağım. Ara ara gelip giderim. O ara ara maksat yemini falan verdiğim zaman şehir dışı başka bir şehire gideceğim. 4 yıl orada kalacağım artık. 4 yıl Erzurum'dayım. Elazığ'da evim ve kümes Elazığ'da. Ben 4 yıl Erzurum'da olacağım için kümese böyle bir değişiklik yaptım. Yani bunlar çoğalırsa, çoğaldıkça yavrulara bakılır. Yani yavrular çoğalır eder. Bu şekil gider. Eğer baktım olmadı, hiç gelip gitmede zorluk çekersem bunları da satacağım mecburen tabi de. Şu anlık bir ümit. Yine en azından devran devam etsin diye bunları elimizde tuttuk.
Kümes biraz daraldı aslında. Biraz şey kaybetti, böyle ferahlığını kaybetti. Ama alttan biraz böyle de iyidir yani. Kuşlar bir yeni düzene alışsınlar da. Çok yordu. Zaten şu an gece oldu artık. Bu temizlik de burada biter.